Hemen merhabalar diyelim.
Ay merhabalar efendim.
Nasılsınız ilk öncelikle?
İyiyim iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben, bizler de çok iyiyiz diyelim efendim. Ee, Fora.
Evet oraya geldim.
Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Ondan işte bütün arkadaşlarımın birlikte e, yarattığı, ürettiği e, güzel bir proje oldu. Ona işte hem destek olmak için hem de tabii ki çok merak ettiğim için geldim. E, bakalım izleyeceğiz ki eminim çok güzel oldu.
Efendim sizleri çok mutlu görüyoruz. Bu mutluluğun sırrını bir alalım ilk öncelikle.
Evet, mutluluğumun sırrı, sırrı belli zaten.
Evet.
Evet, mutluyum bu aralar. Güzel, iyi gidiyor. Çok şükür.
Efendim nasıl başladı? Hiç konuşamadık aslında.
Nasıl başladı? İşte mahalleden e, tanıştık.
Hı hı.
Ondan sonra da ilerledi.
Mahalle aşkı diyebiliriz yani aslında.
Evet, mahalle aşkı.
Mahalle aşkı da çok konuşuldu efendim baktığımız zaman da özellikle bir evlilik konusu çıktı ki ortaya masada konuşulan özellikle.
Ya evet orada geyik yaparken yani e, duyulmuş.
Hı hı.
Nasıl duyuldu ona da inanamıyorum.
Hı hı.
Çünkü çok gürültülü bir mekandı. Ondan sonra da tabii o geyiğimiz, şakamız e, duyulunca da böyle yanlış bir haber oldu.
Hı hı.
İlk adımı kim attı?
Yeni başlayan bir ilişki ama baktık pardon.
İlk adımı Batur Alp attı. Karşı tarafa.
Nilperi Şahinkaya'yı nasıl kandırdı diyelim efendim.
Aa nasıl ya kandırmak değil bu yani bence e, şey oldu kendinden oluşan karşılıklı hisler diyelim.
Efendim masada konuşuldu ama bu geyik dediğiniz aramızda her geyik bir e, gerçeğe de dönüşür aslında. Bakış açınız nedir?
İnşallah. Süper isterim.
Hı hı.
İnşallah olur. İsterim.
Evliliği de istiyorsunuz. Buradan o zaman Batur Alp Bey'e bir mesaj gitti efendim.
Evet.
Karşıdan sizi aslında hayranlıkla izliyor.
Sizi de alsak aslında. Sizi de alsak.
Evet çok sağ olun. Teklif güzel.
Sizin de bir isteğinizi bir öğrensek aslında Batur Alp Bey. Lütfen yanınıza.
Benim isteğim belli bence zaten
Lütfen yanına alırsak çok sevinirim aslında.
Şöyle alırsak.
Şu an ikonik anlar yaşanıyor.
Koy koy koy.
İlk adımın sizden geldiğini söyledi Nilperi Hanım.
Evet.
Evet, doğrudur.
Siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl başladı?
Evet.
Nasıl atıldı o adım diyelim efendim.
İlk adımı attık diyelim yani. <laughs> Güzel bir şekilde herkesin attığı gibi yani.
Evet, evet.
Ben de ilk adımı attım.
Mahalle aşkı dedi Nilperi Hanım ama e, ilk ne zaman gördünüz, nasıl etkilendiniz, Nilperi Hanım'ın neyinden etkilendiniz diyelim ilk öncelikle.
Aynen. Doğru. Çok doğru. Yani <laughs> bunu söylemek yani çok e, doğru olmaz yani. Çünkü her haliyle çok mükemmel bir kadın. O yüzden e, bilmiyorum o da bana kalsın ya. O kadar her şeyimi de paylaşmayayım yani.
Efendim e, biz dedik ki e, masada konuşulan geyiği sorduk. Nilperi Hanım öyle adlandırdı ama bir evlilik geyiği. Nilperi Hanım da daha sonrasında dedi ki evet dedi neden olmasın. Sizin bakış açınız nedir?
Tabii ki de.
Bu teklif ne zaman gelir ya da nasıl bir teklif etmeyi planlardınız?
Biz şimdi şu anda geliyor.
Evet. Şu an o, evet.
Evet, hadi sizi bekliyorduk.
Evet.
Evet.
Şu arkadan bir yerden çıkartıyor. Yani tabii ki de geyikti ama yani olsa tabii ki de ikimiz de çok mutlu olacağız gibi gözüküyor bakalım yani.
Efendim iki e, ikiniz de aslında istiyorsunuz ama gene burada ilk adım Batur Bey sizden olması gerekir.
Kısa zamanda da galiba bu olacak gibi de gözüküyor.
Evet şu anda çok üstüme geliyorsun. <laughs> Aynen.
Efendim
Okey.
Yani biz iki küsur haftadır bir <laughs> sevgili olduğumuz için şu anda.
Evet. Aynen. Bence böyle bir şoku kimseye yaşatmayalım yani iki buçuk haftadan sonra ama evet olsa güzel olur yani ilişkimiz çok güzel yani o yüzden.
İki buçuk hafta dediğiniz zaman efendim yıllardır tanışıyormuş gibi bir e, havanız ve izleniminiz de var aslında.
Aynen. Çok doğru bir yer.
Evet.
Ee, bunu neye bağlayabiliriz?
İşte ruhlar birleşti.
Aynen. Ruhlar aleminden Ferruhlar.
çok kısa sürede çok mutlu görüyoruz sizleri. Nazara inanır mısınız?
Ben nazara inanmıyorum ama e, şeye e, sabotaja, self sabotaja inanıyorum.
Ben de.
Bence nazar dediğiniz öyle bir şey. Her şey çok güzel giderken insan birdenbire sabote edebiliyor. O mutluluğu kendine fazla görüp e, ona dikkat etmek lazım.
Yakın dostlarınız, aileniz ilk öğrendiğinde ne gibi tepkiler verdiler?
Vallahi herkes çok mutlu oldu, çok yakıştırdı ve herkes bir an önce tanışmak istiyor.
Şaşıran o şey.
Bıyıklar da kesilmiş aslında Baturalp Bey ama Nilperi Hanım'ın bir etkisi var mı bunda?
Yok. <laughs> Aslında şöyle şakayla karışık bir şey oldu yani. Öyle bir deneyelim dedik. Bıyıklarım kesildi, bıyıksız kalıyorum şu anda. Öyle bir tercih meselesi diyelim yani.
Evet.
Aynen.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Mutluluğunuz daim olsun efendim.
Çok
Çok
Hep bu
teşekkürler, çok sağ olun.
teşekkürler.
enerjide, hep bu neşede, hep bu güler yüzlükte kalın.
Ay çok sağ olun.
Çok sağ olun. Eksik olmayın gerçekten.
Çok teşekkürler.
Çok
Bahsedebilirsek de aslında aile içerisindeki çatışmalara da değinen bir proje olduğunu biliyoruz. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Sizin de aile içerisinde yaşamış olduğunuz çatışmalar oldu mu? Olduysa bunların üstünden nasıl geldiniz?
Herkesin aile içerisinde yaşadığı çatışmalar muhakkak olmuştur hepimizin. Ee, ya benim hikayelerimde de çok aile vardır biliyorsunuz. Ben de bence çok zengin bir kaynaktır. Özellikle Türk aileleri hem birbirine çok yakındır hem duygusal olarak herkesin birbirinden beklentisi çoktur.
O yüzden sizi istedik.
Duygusal çok iniş çıkış yaşanır. Aile bence Türkiye'deki yazarlar için harika bir kaynaktır. Ee, mizah olarak da çok iyi bir kaynaktır. Ee, harika oyuncular da var. Şenay Gürler, Şükran Ovalı, Gülay Aka, e, Aslı İnandık, yani birçoğu da benim arkadaşım olan pek çok oyuncu var. Ben çok heyecanlıyım. Çok güzel bir şey seyredeceğiz diye düşünüyorum.
Aile hikayelerini siz tabii ki de temel aldıktan sonra yıllar boyu süren ve hala da televizyonda olmasa bile sosyal medyalarda tekrarları devam eden bir proje haline geldi. Ve devamını da gelmesini isteyen birçok insan var. Biz sizi gördüğümüzde her zaman soruyoruz. Ama bize olumlu haberleriniz var mı bu sefer?
Olumlu haberim aile arasında bu senaryosu bitti. Bayağı bir zaman önce aslında bitmişti. Biz e, hatta daha önce çekecektik filmi ama e, çok televizyon dizisi olan pek çok oyuncu var filmde. Onun için ancak zannediyorum televizyon dizilerinin e, ilkbaharın sonunda bitmesini bekleyip Mayıs'ta e, kayda gireceğiz. Aile arasında ikiyi çekeceğiz.
Sürpriz isimler olacak mı peki?
Ee, yani var bir iki yeni karakter ama temelde eski kadromuzla devam ediyoruz. O güzel oldu.
Finale bir dizi var ama bundan biraz daha var diye düşünüyorum. Ama ben dün akşam itibariyle e, son sahnenin revizyonunu da yapmış bir insan olarak aile arasındaki bitirdim. Şimdi yarın artık diziye başlarım.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Düşünüyorum. Bakalım.
Belki- Demek ki konuşulacak çok şey varmış.
Çok teşekkür
Biz de kırmızı için çok, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Efendim evet hoş geldin.
Evet, Fora diyoruz.
Evet oradayız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutluyum. Bakalım çok güzel bir oyun olacak gibi görünüyor. Ee, arkadaşlarımızı, ustalarımızı desteklemeye geldik.
Sercan abi.
Ee, heyecanlıyız bakalım. Güzel bir akşam bizi bekliyor umarım.
Sercan abi.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Vallahi bir süredir Türkiye'de değildim.
Sercan abi. Bak görüntüde
Ee, yeni döndüm sayılır. Ee, geldim okuduğum projeler var. Yakında güzel haberlerle ee, karşınıza çıkacağız inşallah.
Var mı yakın hissettiğiniz bir senaryo var mı ya da oynamak istediğiniz bir rol?
Ee, şu an okuduğum projeler arasında var yakın hissettiklerim ama henüz net bir şey söylemek için çok erken. Ee, biraz daha vakit var.
Peki, peki bir proje için bıyıkları keser misiniz desek?
Keserim, kestim de zaten. Yine uzuyor ya.
Al- Alıştınız mı peki?
Ee, şu an ona denk geldin sen. Çok, çok uzun zamandır kullandım canım. Sonra tekrar kestim, tekrar çıktı. Kökü bizde dediğin gibi.
Peki. Aybüke, Aybike Hanım'ı sormak istiyorum. Nasıl gidiyor ilişki?
Ee, Aybüke Hanım iyi. Urfa'da. Onun da ziyarete gittim, geldim. Ee, Urfa'daydım.
Hı hı.
Güzel, onun da keyfi yerinde. İş devam ediyor. Gayet de güzel bir karşılığı oldu seyircide. O da çok mutlu. Ben de mutluyum. Böyle güzel.
Peki.
Harika giden bir ilişki aslında yakında bir evlilikle taçlandırır mısınız?
Klasik sorularınız hep böyle değil mi? Sonra çocuk oluyor falan filan. Teşekkürler. Aynen.
Düşünmüyorsunuz
Var mı?
Başka?
sanırım.
Yok düşün düşünmemeyle ilgili bir şey söylemedim.
Peki çok teşekkür
Sorularınız hep aynı olduğunu söyledim.
çok teşekkür ediyoruz.
Ee, biraz da geç kaldık arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz.
O yüzden teşekkürler. Çok sağ olun.
Peki.
Ağzınıza
Evet, iyi akşamlar Onur Bey.
İyi akşamlar, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Fora oyunundayız.
Evet.
Arkadaşlarınız da burada.
Şükran ve Kubilay merakla bekliyoruz.
Evet.
Uzun zamandır provadalardı onlar da.
Hı hı.
Bayağı bir hummalı bir hazırlıkları vardı. Bu akşam izleyeceğiz biz de. Eminim müthiş bir iş çıkmıştır yine. Bakalım oyundan sonra görüşlerimizi belirteceğiz tekrar.
Harika. Siz nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de.
İnci Taneleri çekimleri başladı mı?
Daha başlamadı.
Hı hı.
Aralıkta başlayacağız. O da sanırım Ocak'ta yayınlanacak. Şu an organization setindeyiz.
Evet. Ha set devam ediyor mu hala?
Tabii tabii organize işler devam ediyor.
Hı hı.
Ee,
Biraz set ortamından o zaman bahseder misiniz? Çok da kalabalık bir oyuncu kadrosu da var. Nasıl geçiyor set ortamı?
kadro, kadro Şampiyonlar Ligi <laughs> zaten söylemeye gerek yok. Sette aşırı keyifli. Aşırı güzel geçiyor. Ee, yani daha önce hatta bu kadar keyifli bir sete denk gelmemiştim. Benim için de büyük bir tecrübe. Ee, büyük isimlerle birlikte olmak. Güzel geçiyor, güzel gidiyoruz.
Peki ilk Organize İşler filmini izlediğiniz zamanı düşündüğünüz zaman evet.
Tabii ben o zaman çocuktum daha. Benim hayalimdi zaten.
Hı hı.
Hayalim gerçek oldu benim de. Ee, ya Organization dizisinde oynamak ya benim için müthiş bir tecrübe.
Bakalım. Biz de onun yayını bekliyoruz yani.
Hayırlısı olsun.
Heyecanla.
Yayın tarihi belli değil henüz.
Yok yayın tarihi belli değil ama büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Harika, hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, iyi seyirler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Geldiniz Ezgi Hanım, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. For oyunu, güzel bir kadro.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi Şükran benim okul arkadaşım. Ee, ona destek için çok da merak ediyordum. Ee, Aslı, Kubilay hepsi çok sevdiğim insanlar. Ee,
Çok da sizi göremiyoruz genelde. Bebek, çocuk. Artık bebek de değil, çocuk diyelim.
evet.
Büyüyor.
Olmak üzere. Aynen öyle doğru evet.
Nasıl gidiyor süreç?
Güzel, güzel harika her şey yolunda.
Hı hı.
Keyifli yani hiçbir sıkıntı yok çok şükür.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
Ben de iyiyim. Bizim çekimlerimiz devam ediyor. Bitecek yakında.
Dijitale.
Evet aynen. Onunla e, koşturmacamız onunla yani.
Var mı peki televizyona bir şeyler olacak?
Yok. Aa, Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Kolay gelsin. Sağ olun.